Çileklerimiz böyle çiçek açmışlar. Bunda maşallah bayağı var. Mucuk mucuk ama bu da böyle. Şöyle gübre, gübre attım. Adapazarı'ndan geldi yedi veren cinsi. Şöyle. Evet. Küçük müçük ama iki tane çiçek açmış. Maşallah maşallah. Yaz sezonuna hazırlanacağız. Marullarımız bayağı büyümüş. Şuna bakar mısınız? Dikin abi, boş bulduğunuz yere dikin. Veren Allah veriyor. Bir marul bu sene ne hale geldi. Evet. Evet. Kulübem. Hafta sonları gelip vakit geçiriyoruz burada.